Selam arkadaşlar. Üçüncü testimizin birinci sorusuyla başlıyorum. Şekilde bir taşırma kabı görülüyor. Bu kabın içine bir katı cisim atılıyor. Cisim tabana çöküyor. Bir miktar sıvı taşırıyor. Ee, buna göre hangileri doğrudur? Taşırma kabında kütle artışı olur. Bir kere bu kap ağzına kadar dolu değil. Yani taşırma seviyesine kadar dolu değil. Değil. Fakat olsaydı bile atılan cisim taşırma kabının dibine iniyorsa bu kapta bir kütle artışı olacaktır. Taşan sıvı kütlesi cismin kütlesinden fazladır. Bir kere kütle artışı olması için sıvı kütlesinin cisim kütlesinden az olması lazım. Dolayısıyla ikinci öncül yanlış. Taşan sıvı hacmi cismin hacminden fazladır. Şimdi arkadaşlar bakın taşırma seviyesi şurası. Burada taşırma seviyesine kadar sıvı olsaydı bile e, katı cisim atıldığında kendi hacmi kadar sıvı taşıracaktı. Dolayısıyla hacimler birbirine eşit olacaktı. Fakat zaten burada taşma seviyesinin de altında su miktarı veya sıvı miktarı. Dolayısıyla katı cisim hacmi kadar sıvı taşıramayacak. Öncelikle sıvı şurada yükselecek, sonra taşmaya başlayacak. Yani taşan sıvının hacmi cismin hacminden az olacak, fazla değil. Bir eşit kollu terazinin kefelerinden birine neyse. Bir eşit kollu terazinin kefelerinden birine sıvı ile tamamen dolu taşırma kabı konularak diğer kefedeki ağırlıkla denge sağlanıyor. Taşırma kabına katı bir cisim bırakıldığında dengenin bozulmadığı görülüyor. Buna göre hangileri doğru olabilir? bir. Taşan sıvının kütlesi cismin kütlesine eşittir. Şimdi arkadaşlar hangisinin doğru olabileceğini söylemiş. Eğer ben bu cismi attığımda bu cisim dibe çökseydi, şu şekilde dibe çökseydi bu kapta bir ağırlaşma olacaktı. Fakat ağırlaşma olmamış. Demek ki atılan cisim dibe inmemiş. Direkt bu bilgiden baktığımda ee, sıvının öz kütlesi cismin öz kütlesinden küçüktür öncülünü eleyebiliriz. Şu tarafta, yani eşit kollu terazinin sol kolunda herhangi bir ağırlık değişimi olmaması için atılan cismin sıvıda askıda kalması veya yüzüyor olması gerekir. Taşan sıvının kütlesi cismin kütlesine eşittir. Taşan sıvının kütlesi cismin kütlesine eşit olmak zorundadır. Doğru.
Neden? Kabın içine bir cisim attım. Belli bir miktarda sıvı taştı. Bir ağırlık değişimi olmaması için taşan sıvının kütlesiyle cismin kütlesi birbirine eşit olmalı. Sıvının öz kütlesi cismin öz kütlesine eşittir. Evet, eşit olabilir. Yani cisim sıvının içinde askıda kalabilir veya yüzebileceğinden bahsetmiştik. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Kütlesi dört yüz seksen gram olan bir katı cismin. Hemen yazalım. dört yüz seksen gram. Öz kütlesi de dörtmüş. Bu da kütleydi. Bir cisim su ile tamamen dolu taşırma kabına atılıyor, atılıyor. Taşırma kabındaki kütle artışı kaç gram olur? Şimdi kütlesi, öz kütlesi dört olduğu için bu attığım cisim dibe inecek. Hacmi kadar sıvıyı taşıracak. Öncelikle hacmini hesaplayalım. Hemen şu bilgileri yerleştirerek D eşittir dört. Yani dört eşittir dört yüz seksen bölü V'den V eşittir yüz yirmi olacaktır. Yani burada yüz yirmi santimetre küp sıvı taşıyacak. yüz yirmi santimetre küp sıvının kütlesi ne kadardır? yüz yirmi gramdır. Çünkü öz kütlesi birdir. E, katı cismin kütlesi de dört yüz seksen gramdı. Yani dört yüz seksen gramlık bir cismi taşırma kabına attım. yüz yirmi gramda sıvı taştı. Dolayısıyla üç yüz altmış gram kadar bir kütle artışı olacaktır. Kütlesi dokuz yüz olan katı bir cisim. Kütlesi dokuz yüz gram. Tamamen su dolu taşırma kabına atıldığında iki yüz gram kütlesinde su taşıyor. Taşan suyun bu sefer kütlesi verilmiş. iki yüz gram. Öz kütlesi bir olduğu için taşan sıvının hacmi de iki yüz santimetre küp olacaktır. Taşan sıvının hacmi neye eşittir? Atılan cismin hacmine eşittir. Buna göre katı cismin öz kütlesi kaçtır? Öz kütle neydi? M bölü V idi. Dolayısıyla dokuz yüz bölü iki yüzden dokuz bölü iki yani dört buçuk olacak. Tamamen dolu bir taşırma kabına M gram kütleli cisim atılıyor. Ee, aynı zamanda bu cismin öz kütlesi de dörtmüş. Kabın kütlesi yüz gram artıyormuş. yüz gram. Sıvının öz kütlesi üç gram bölü santimetre küp olduğuna göre bu cismin hacmine V diyelim. Taşan sıvının hacmi ne olacaktır? V santimetre küp olacaktır. O zaman taşan sıvının kütlesi ne olacaktır? D eşittir M bölü V'den. Öz kütlesinin üç olduğu verilmiş. Yani D yerine üç yazacağız. M eşittir. Buranın kütlesi, taşan sıvının kütlesi üç V gram olacak. Peki attığım katı cismin kütlesini nasıl bulacağım? Yine D eşittir M bölü V'den. D'si dört. Hacmi de V ise bu cismin kütlesine dört V gram diyeceğim. dört V gramlık artış üç V gramlık azalış olduğuna göre V gramlık bir kütle artışı olacak ve bu da yüz grammış. Yani cismim yüz santimetre küpmüş. Cismin kütle değerini soruyor. V yüz ise ben ne demiştim? dört V gram demiştim katı cisme. dört ile çarparsak dört yüz gram olacaktır. Bir öğrenci laboratuvardaki cam kap ile yaptığı deneyde aşağıdaki aşamaları gerçekleştiriyor. bir. Cam kabın boş kütlesini ölçmüş. Biz buna dara almakta diyoruz. iki. Cam kabı su ile doldurarak kütlesini ölçmüş. Yani burada neyi bulabilir? Suyun kütlesini bulabilir. M su hesaplayabilir. Cam kabı sıvı yağ ile doldurarak kütlesini ölçüyor. Burada da M yağı bulabilir. Ölçüm sonuçları ve suyun öz kütlesi. D suyu biliyorum, M suyu biliyorum ve M yağı, yağı biliyorum. Bunlara göre hangileri hesaplanabilir? Suyun kütlesi söylemiştik. Sıvı yağın öz kütlesi. Şimdi arkadaşlar D su eşittir M su bölü V su. D suyu biliyorum. M suyu biliyorum. V suyu bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. Suyun hacmi kabın hacmine eşittir. V kap eşittir V su. Dolayısıyla yağın hacmi de kabın hacmiyle aynı olacaktır. Yani biz yağın kütlesini biliyoruz. Hacmini de buradan bulabiliriz. Dolayısıyla yağın öz kütlesini de bulabiliriz. Yani bir ve üç olacak. Cam kabın iç hacmi, hiç az önce zaten kabın hacminin bulunduğundan bahsetmiştik. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktır. Şekil bir ve şekil ikideki taşırma kaplarında sırasıyla D ve iki D özkütleli sıvılar vardır. Bu sıvıların içine eşit hacimde iki D özkütleli katı cisimler atılıyor. Buna göre şekil bir ve şekil ikideki taşırma kaplarında ağırlaşma olup olmayacağı hakkında aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar bir kere ağırlaşma olması için atılan cismin öz kütlesinin sıvının öz kütlesinden fazla olması, yani cismin batması lazım. O yüzden şekil birde ağırlaşma olur. Şekil ikiye baktığımızda e, cismin e, hacmi V, yani atıldığında burada V kadar bir sıvı taşıracak. Sıvının da cismin de öz kütlesi aynı olduğu için D eşittir M bölü V. Öz kütleleri aynı. E, hacimleri de aynı olacak. Yani taşan sıvının hacmi ile cismin hacmi de aynı olacak. Dolayısıyla kütleler aynı olacak. Yani kaba atılan cismin kütlesiyle taşan sıvının kütlesi aynı olacak. Yani burada herhangi bir ağırlaşma söz konusu olmayacak. Bir laboratuvarda X, Y, Z sıvılarının kütle ve hacim değerleri ölçülerek tablo birde ifade edilmiştir. Tablo ikide de bazı sıvıların öz kütleleri değerleri verilmiştir. Eşleştirmemizi istiyor. Şimdi soldaki tablodan öz kütlelerini bir hesaplayalım.
X'in öz kütlesi dört yüz bölü dört yüzden bir olacaktır. Y'nin öz kütlesi üç yüz altmış bölü yirmiden e, direkt iki ile sadeleştirirsek kısaca yüz seksen bölü yüzden bir nokta sekiz olacaktır. Z'nin öz kütlesi de iki yüz yetmiş iki bölü yirmiden yine iki ile sadeleştiriyorum. iki yüz yetmiş iki ne olacaktır? yüz otuz altı, burası da on, yani on üç virgül altı olacaktır. Baktığımda X su olmalı, Y sülfürik asit olmalı, Z de civa olmalı. Öz kütlesi bir, hacmi üç litre olan K sıvısı ile öz kütlesi üç, hacmi iki litre olan L sıvısı şekildeki gibi kaplar içinde bulunmaktadır. L sıvısının K sıvısının üzerine kaç litre sıvı, pardon, L sıvısından K'nın üzerine kaç litre sıvı dökülmelidir ki iki sıvının kütleleri eşit olsun? Şimdi öncelikle iki kaptaki kütleleri bir hesaplayalım. D eşittir M bölü V. Buradan M eşittir D çarpı V olur. Baktığımızda üç kere birden buraya üç diyelim kütle olarak, üç kere ikiden buraya altı diyelim. İki kaptaki kütlelerin eşit olması için bu kaptan diğerine bir buçuk gramlık sıvı ilave edilmesi lazım. Ee, bunun kaç litre olduğunu bulacağız. Şimdi ilave edilen sıvı L sıvısı değil mi? Ve öz kütlesi üç değil mi? Kütlesini de bir buçuk olarak bulduk. Bunun hacmini arıyoruz. üç V eşittir bir buçuk, V eşittir sıfır nokta beş olacaktır. Bir sıvı yağın iki yüz kilogram bölü metreküp olan öz kütlesinin değeri kaç gram bölü santimetre küptür? Şimdi arkadaşlar birim dönüşümlerinde öncelikle bir kilogram kaç gram? Bunu düşünelim. bir kilogram eşittir bin gram. Dolayısıyla sekiz yüzü öncelikle bin ile çarpacağız. Daha sonra şuna bakıyoruz. bir metreküp kaç santimetre küptür? Şimdi metre, desimetre ve sonrasında santimetre var. Her bir adımda bin ile yani on üzeri üç ile çarpıyoruz. İki defa çarpacağımız için on üzeri altı ile çarpacağız. Şuraya on üzeri altı diyelim. üç sıfır buradan, iki sıfır buradan atsak, e, toplamda beş sıfır etti. Buradan da beş sıfır attığımızda on kalır. Yani sekiz kere bir sekiz bölü ondan cevabımız sıfır virgül sekiz olacaktır.